B L tarafında.
Evet, biz herhalde bir araya gidebiliriz buradan sonra.
Neden hep kader? Olduk derbeder.
İkinci haritaya gideceğiz. İkinci harita e, bu seride B B L'in
İkinci haritamız
Abi yine bizim sesimiz gitmiyormuş ya.
tercih ettiği zannediyorum Haven haritası olacak.
Haven. Nasıl
Haven haritasından
Hiç duyulmuyor mu lan?
gitmiyor ya?
önce kısa
Nasıl gitmiyor abi?
Mikrofon nerede?
Abi şurada onun mikrofonu şöyle çevirek mi az belki ondan. Shotgun ya.
Ne deniyordu ona? Kondansatör mü deniliyordu?
Nasıl çevirek?
Şöyle biraz yani şuradan şöyle Şükrü.
Shotgun oluyor işte. Tam ortada oğlum işte.
E, beni de almıyormuş ama. Ben <clears throat> ben bağırırım tamam.
Ya tam ortada abi, al.
Ee, Şükrü bunu yazsana lan. Ben de iyi atmaya başladım ha esporla ilgili ha.
Kapattım yayın sesini.
Karşı takımdan da teşekkür. Öyle yapıyorlar ya.
Derbi öncesi ayin tamamlandı.
Şey yaz, Cüneyt abimle resim.
Ayine bak, inanılmaz. Adam ayin yapmış.
<laughs>
Aslan artı on dört mü bırakmış? Bakayım.
Diğer harita neydi? İkinci harita.
İkinci harita Haven. Artı on dört.
Kaç şeyi yine?
üç tane entry'si var.
altıydı değil mi bir şeyi?
sekizde.
sekiz miydi o oyuncu?
Aynen.
Vay be.
Bir Muj beş vurmuş. O da sıkıntı yok. Bir ta-, e, birkaç tane yerde kritik şeyler, killer aldı.
Arkadaşlar bak şu hep yanlış anlaşılıyor. Artık bak benle dalga geçiyorsunuz da siz harbiden benden daha kötü biliyorsunuz şu oyunun mantığını. Yani ya da adamları üzmek için yapıyorsunuz. Muz, Muj benim gözümde daha support oynayan bir adama dönüştü.
Oğlum
Daha takım kazansın diye.
Muj zaten support, tam olarak support rolünde şu an.
Şu an öyle.
Takımda, evet.
Önceden ama hani kendi de çıkıp peakleri, vuruşu vuruşu vardı, riske de atıyordu ya.
Evet.
Ama şimdi daha garantiye oynayıp roundu kazandırmaya çalışıyor.
Evet evet.
Ama insanlar Muj'a laf atıyor.
Ya gerektiği yerde site'a ilk giren oluyor mesela.
Yedirtmem.
Entry'sine supportluyor yani.
Yedirtmem. Hiçbir oyuncumu yedirtmem.
Yo yo, şu an gerçekten iyi oynuyor çocuklar. Bu arada B B L'in oranı iki yetmiş beş olması.
Nerede oynanıyor lan?
Şaka mı bu? Thunder Peak diye bir yer. Bilmiyorum bu. Yapma yapma.
Attım ben tweetini ama okuma fazla, tamam mı?
Ne yaptın abi?
Çok okumana gerek yok.
Tweet mi attı?
Yok, ben ondan tweet attım.
Dedim ki güzel bir şey yaz dedim.
Okuma okuma gerek yok.
Ne attın bakıyorum. Ne yaptın oğlum çocuğa?
Bak.
B B L ilk harita win, diğer harita Haven, bizim map, hadi çocuklar aim'inize kuvvet. İyi ki Utenaras bizimle. Güzel atmış oğlum.
Oğlum Heaven, Heaven bizim map mi?
Çok teşekkür ederim beni de eklediğin için.
Diğer harita Haven demiş, doğru.
Abi bizim map Ascent değil mi?
Onlar
Hayır,
Hep win win.
seçmişti.
Haven bizim map, bizim seçtiğimiz map.
Ha onlar mı seçmişti?
Ascent onların map'i.
He.
Oldu oldu.
Oradan da takipçi gelir bana ha.
Akarak bak bak herkes ne yazmış zaten, görüyor musun? Şükrü Kalp.
Ne yazmış?
Ölüm mü oyunun sonu Ali kardeş?
Kalp mi?
İyi ki Uteneras.
Ölüm mü oyunun sonu?
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Olur mu Ali kardeş? Asıl oyun orada.
Onları çekiyor.
Bunlar alıştırma. Ölüm mü?
Okan abi de şey yazmış. Aslanı gören ölüyor dedim ya ben. Ona kop.
<laughs> Bak Kuti ne yazmış?
Baran ha bunu yapan.
Engelli ben de bana.
Neyi demişim ki ben?
Tepkine beğenmiş.
Kuti kuti diye bağırdın ya sen.
İçeri doğru ilerleyecekler.
Aynen.
B B L'de A M G L ilk kill'i çıkardı. İkinci kill de kendisinden Muj yakalanıyor. Atılan bir flash. Ve Güzel döndü.
<laughs>
Maşallah.
Harika, olağanüstü bir spray transferle.
Oğlum. Dur bir daha böyle yapmıyorum.
Ben namaza mı durmuşum orada?
Tamam.
<laughs>
Oğlum istem vallahi senden bulaştı, bu da senden bulaştı ha.
Ne ya?
İstemsiz tepki mepki böyle gerilme şey yapma şöyle falan.
Ay şeyi çünkü.
Uh yapıyorum bir de şey kendi kendime şey yapıyorum.
<laughs>
Anam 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 anam. <laughs> Birisi vurulunca.
Bir de ben kendim tweet atayım değil mi ya?
Tabii.
Şükrü Şükrü bunu izle. Fabri Aslan Başadoğu maç öncesi kendine getiriyor.
<laughs> Oğlum çok iyiymiş lan. Rus mu?
Bilmiyorum. <laughs> Bayağı dövüyor bana koyayım.
Böyle bir sahne görünce niye aklıma direkt Rus geldi acaba? Ruslar başka, yani Rusya dışında herhangi bir yerde bunu kadına şiddet diye laf ederler.
Sarışın beyaz tenli kadın ya.
Bence o geçen neyse ya. Şimdi Rus, Rus hikayesine girmeyeceğim.
Şükrü boş ver be abi. <laughs> Çok korkuyorum. Sen konuşurken çok korkuyorum.
<laughs> Ben de bir sustum şimdi, yayının potansiyelini düşündüm de.
<laughs> Bu çok iyi.
Kar yağar ince ince, sabah olmaz bu gece. Oturup ağlıyorum aklıma sen gelince. Oturup ağlıyorum aklıma sen gelince.
Kalan
Kar yağar ince ince, sabah olmaz bu gece.
Ah! Ah!
Oturup
Of.
Çok iyiymiş ya.
Nefessiz kaldım. Amına koyayım ya.
<laughs>
Of.
Aşırı iyi.
<laughs>
Oyuncusu olarak da Ali Osman Balta, Aslan Maşadov.
Avrupa sahnesine de böyle çıkacak reis. Dur.
Hadi be.
Düştüysen kalk gel kendine.
Kalk kendine. Sen makinasın makina.
Son oyuncusu olarak
Makina ya.
Kral adam ya aslan.
Kemal dün şeyi gördün mü? E-spor grubunu. En son e-spor grubunda mesaj on bir Eylül'de atılmış. Dün Ferit canlandırdı tekrardan.
Aa benim yeni numarayı alsanız or- oraya.
Aa evet, sen orada yoksun.
Şey, eski günlerin anısına Ras'ın yakın çekim kamera fotoğraflarından da attık içeri.
Benim eski numara kaldı orada. <laughs>
Oğlum o yorum çok iyi ya.
<laughs> Peki şey yordu, yorumu gördün mü? Zınk attım öbürünü.
Hangisi o?
Dur.
Ferit'in başına sikim vuracağım ne ya?
Galip olmasın.
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Başını sikim vuracağım diyor.
Bu V L R G G'deki yorumlar.
Bu makara yorum mu gerçek mi?
Bak bak. Hayır. Ciddi ciddi yazıyor adam, Gambit taraftarı.
Ferit grubu mu P T T?
P T T ligisine bıraksın. Belki şampiyon olar, olarlar.
Diyor ki e, tamam işte Ferit grubu <laughs> adam işte hate, haterlık yapmış oğlum.
Oğlum bu nasıl bir haterlık? P T T ligi ne? <laughs>
<laughs>
Oo.
Yine başladık ya.
Oğlum çok iyi çıkmışsın.
Of.
Ferit'e neydi? Sikime vuracağım mıydı?
Ay, kafasına kafasına yaramı ha sikimi.
Kafasına sikimi vuracağım. Yaran buraya.
İlk haritada dediğin gibi şunu gördük. Savunma tarafında iki takım da evet
Ya ne kadar terbiyesiz ya.
<laughs>
bazı seriler yakaladı. ona iki özellikle en büyük handikap. Yani o ilk yarının ona ikiye bitmesi
Sen makinasın makina.
Yeni P P ya, net yeni P P.
Makina.
biraz zorlu için.
Ama benim totemim var.
Evet, onlar tekrar savunmaya geçtiklerinde round almaya
Benim totem P P'm arkadaşlar bu.
Bence o çok iyi ya.
başladılar ama yani Kiwi'nin sadece artı iki ile oynadığı bir e,
Onları çekiyorum.
Şeyi fark ettin mi?
toplam harita olunca e, yani devamı gelmedi açıkçası futbol
Bu profil fotoğrafıyla atılan tweetler daha çok like alıyor.
Evet.
için.
<laughs> Evet.
Ama şimdi eminim
Direkt otomatik like'lıyorsun.
Kuti'nin var mı lan böyle bir şey? Ben de ben de onu koyacağım.
serilerden şöyle bir hatırlama yapayım.
Kuti'nin mi?
Hayır, hepimiz bir, birer tane böyle koyalım.
Haven haritasında B yerleşti.
Yaparlar şimdi.
Dediğin gibi futbolist savunma başlayacaklar. E, aynı senaryoyu görür müyüz?
Kuti'ye bir yapın bir şeyler.
Futbolist bir şekilde kendisi seri yakalar mı?
Harbiden ya.
Pek emin değilim ama Ajanlar da sanırım
Onları daha nereye çekeyim amına koyayım.
Çok iyi bu ya.
evet, seçim ekranına geldik. Evet.